Değerli dostlar, değerli izleyenlerimiz, yirmi Aralık iki bin on dört Tufa Yaylası'ndayız. Hava güneşli, biraz soğuk. Yalnız kar umduğumuzdan az. Şu anda Ahmet'le Mahmut'un evi gördüğünüz gibi Hacı Ahmet Varlı'nın evi tutuyor. Dün geldi yaylaya. Ben de bugün geldim. Daha doğrusu onun için geldim. Ne olur ne olmaz diye. Bu görüntüleri de sizler için aldık. Paylaşıyoruz. Değerli dostlar, değerli izleyenlerimiz, Sahmut gördüğünüz gibi karşı yasanlar tamamen kar altında. Tufa'nın özellikle Hacı Ahmet Varlı tarafında kısmen kar var. Efendim Muhtar tarafında, Hüseyin Yılmaz tarafında kısmen kar var. Ancak diğer yaka, yasan tamamen açık. Ee, arabayla Evoşka Yaylası'na kadar gelebildik. Çünkü oradan yukarısında bazı kar birikintileri var. Geçemedik. Bundan sonra yayan yaylaya çıktık. Ardımızdan Evoşka'ya bir araba geldi. Şu anda Şuayb Varlı ve ekibi geldi. Onlar da dört kişi eve geçtiler. Sayın seyirciler, hakikaten yaylalar güzel. Hani her zaman sevilir diyoruz ya, işte öyle. İnsanları ister istemez cezbediyor. Biz de sizler için şöyle birkaç görüntü alalım istedik. Paylaşalım istedik. Evet, şu anda Hüseyin Yılmaz'dan eve doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi yolda pek kar yok. Yani şöyle diyeyim, biz Han'a kadar, Tufa Han'a kadar çıkabilseydik yaylanın içinde arabayla rahat dolaşabilecektik. Kar yok. Ama oradan aşamadık. Rüzgarın doldurduğu bazı kar birikintileri bize izin vermedi. Biz de oradan yayan devam ettik.
Evet. Gördüğünüz gibi hani biz tufalar oksodi diyoruz. Zeno tufasının üstlerinde hiç kar yok. Tamamen açık. Karşılarda var. Yani güneş almayan yerler genellikle karlı. Bir de kuydu yerler, rüzgarın doldurduğu kuydu yerler kar altında. Onun dışında gördüğünüz gibi ve kar yok. Şu anda size diğer yakayı da göstermeye çalışacağım. Görüntüleri sizler için alıyoruz. Evet. Tufanın Tikanorun denen bölümü. Gördüğünüz gibi karşı yasanlar açık. Yani tufanın içinde kar yok denecek kadar az. Şimdi bizim evden geçiyoruz ileriye doğru. Oralarda paylaşalım sizlerle. Evet, gördüğünüz gibi kar yok. Bu akşam biraz geç saatlerde şöyle bir santim, bir buçuk santim şöyle bir e, dolu gibi atıştırdı. Ama hava oldukça sert. İnanın makineyi tutarken üşüyorum. Yani o kadar. Özellikle şu öğleden sonraki saatlerde iyice soğudu. Evet, tabii yeni yıla giriyoruz. Yıl başında bu kadar kar altında yine de bana göre iyi bir göründü. Yani bu mevsimde evet görüyorsunuz. Evet, sizlerle paylaşıyoruz. Sahmut'u da gösterelim bu arada. Evet. Hatta Hakan bu tarafına doğru biraz ilerleyelim. Görüntüleri. Evet. Bizim İbrahim Karaca'nın evine doğru gidelim. Sonra sitem yapıyor beni çekmedin diye. Hatta bizim Celal Akdoğan var. Maneka Celal. O bile sitem yapıyor hocam. Sadece kendi evini çekiyorsun. Aslında öyle bir niyetim de yoktu. Geçen çektiğimde soğuktan dışarı çıkamadım. Evin yanına gelirken öylesine çıkardım. Bahçeden çektim. Yani özel benim tarafı çekeyim diye de bir niyetim yok. Da çok önemli değil. Çekip de reklamını yapacak halimiz yok. Nihayetinde bir yayla. Evet. Şu anda görüyorsunuz.
İbrahim Karaca'nın evi şu anda gördünüz. Bu da babasının eski evi. Evet. Gördüğünüz gibi şu yukarısı da bizim e, su depomuz. E, Muhammed Karaca'nın evi. Evet. Makambo tarafı. Sayın seyirciler. Evet. Mümkün olduğu kadar görüntü almaya çalışıyoruz. İnanın üşüdüm. Şimdi geri dönüyorum. Bizim eve doğru e, çekerek eve doğru ilerleyelim. Sayın seyircilerimiz, bu görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Umarım size, gurbettekilere yayla hasretlerini gidermiş oluruz gurbetteki arkadaşların. Amacımız da o zaten. Yoksa yani bu soğukta inanın parayla bile yapılmaz bunlar. Biz de siz değerli dostlarımıza bir nebze olsun katkıda bulunabiliyorsak mutluluk duyuyoruz. Yani sizler de bizlere vereceğiniz moral ve destekle sizlere daha iyi hizmet verme babında gayret sarf edeceğiz değerli izleyenler. Evet, Elaysa tarafını görüyorsunuz. Kar hiç yok. Evet, şuradan dönüyorum. Evet, Le Mahmut tarafına bakıyorsunuz. Evet, o karşılarda kar yok. Camiye doğru bakıyorsunuz, kar yok. Karşıda Ali Güzel'in evinin o yasan Sahmut bölgesi oldukça karlı. Diğer yerler gayet güzel. Yani beklediğimizin de altında değerli dostlar. Şimdi biraz sonra görüntüleri bitireceğiz ve sizlere kısa da olsa bir yayla gezintisini sunacağız Allah izin ederse. Evet değerli dostlar. Ha, Rafet Aktürk'ün de evini çekeyim, ondan sonra benim evi çekip göstermedin diye sitem yapmasın. Evet, onu da aldık. Amca Sengin'i de alayım, bu sene yaptığı evi Almanya'dan belki izler. Ona da selam olsun. Tüm dostlara selam olsun. Bizi izleyen tüm dostlarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz değerli dostlar. Evet, şu anda görüntüleri tamamlıyoruz. Şöyle tufayı bir dönelim. Evet değerli izleyenler, değerli konuklarımız. Evet.